Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Ravza. Bugün ablamla beraber ormanda 99 ay ormanda hayatta kalacağız işte. O zaman başlayalım. Biz odunları biriktiriyoruz. Çünkü böyle ateşimiz hemen seviye atlıyor. Şunu. Oy. Niye olmuyor? Hı. İyi oldu. Ben bu arada şu ağaca çıkabiliyorum. Size bir şey göstereceğim. Buraya sohbete gelip bu işareti koyup Daha önce yazınca dans ediyoruz.
Hadi Ravza kır. Bütün odunları ben kırdım.
Yo. Aa. O. İ.
Kırsana sen odun.
Tamam.
Odun ben kırdım. Sırada sende.
Buldun mu tavşan ayak?
Hayır.
Tamam. Hadi odunları toplayalım. Lan.
İyi.
Ne?
Oha ne kadar az çıktı odun. Ha daha varmış kenarlarda.
Ya. Evet var da burada. O kadar çıkar mı odun?
Bakıyorum ki. Tövbe bismillah. Burada doğunur mu? Git. Korktum bir anda doğdu orada. Başka odun kalmadı bence.
Hı.
Aa, görebiliyorum oraya. Ama içeri giremiyorum. Edanca yazıp girebilir miyim?
Sıkışırsın, yapma bak, çıkamayız.
Aa, evet. Nasıl sıkışmıştım hatırlıyor musun?
Yok, hatırlamıyorum.
Ben sıkışmıştım bir ara. Karnaval alanına. O yüzden. Oh. Oh, çıkmadı.
İşte bu be, çıktı.
Bana çıkmadı. Ah. Hiç çıkmıyor. Abla.
Hı.
Çabuk ateşe seviye atlatalım. Yoksa gidecek, ben hiç çuval alamayacağım.
Hı hı.
Hadi.
Tamam, alayım.
Ben alayım kömürü.
Al.
Tamam.
At. Yemek yap.
Evet. Abla bizim yatak falan yapmamız lazım.
Hı hı.
Yoksa video çok uzun sürer.
Gidelim şuradaki sandığı açalım.
Kelebekler uçtu başımda.
Abi bir sandık olsaydı keşke. Ya ben oltayı ne yapayım ya?
Hadi bul artık kendine.
Aa, ben onu unuttum. Çek. Abla 6 dakika oldu. Bu geçiyor.
Ben buldum, gel çabuk alana.
Tamam.
Bak gidecek şimdi, gel. Gece olacak şimdi.
Hadi. Gel alana.
Bak.
Al al. Al bakayım.
Al sana kurt kürkü de aldım.
Ver.
Ay kurt kürkü de buldum.
Teşekkürler ablacığım.
Hı.
Mızrak aldım.
Ben de mızrak aldım.
Oo, ikimiz de aynı güçte. İkimizin de aynı eşyaları var.
Savrulur zaman kaybolur insan.
Evet. Şimdi benim işim var. Bunları toplamam lazım. 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. Bittik, bittik. 1. Evet. Burada ağaçlarımız büyüyecek. Ve biz güçlü balta bulunca ağaçlara tek atacağız. Evet. Gidelim. Evet. Abla ya o yok neyse.
Dışarıda dolaşacağım ben. Şuradaki sandığı açayım. Belki güzel bir şey çıkar. İyi balta. İyi aslında. Odunlarımı kırabilirim. Oo. <clears throat> Buralarda böyle ya. Buralarda böyle sandık olur muydu ya? Lan kurbağalar geldi. Ben size hiç bulaşmadan kaçabilirim. Şuradan. Tuvaletin içindeki sandıkları da açalım. Burada sandık değil. Sandık burada değilmiş. Burada. Açalım. Abla iyi baltan var mı?
Hayır.
Tamam getiriyorum. Neredesin?
Alana götür aşkım.
Dur dur. Getiriyorum. Ben buradaki sandığı açtım. Al. Al. Ya.
Ver çabuk ver, bırak bırak.
Al.
Bıraksana artık. Hı.
Lan alfa kurt varmış. Niye söylemiyorsun lan? Bal bal ba ba.
Ba ba ba.
Ya. Konuşamam. Belki ayının kürkü düşerdi. Ya bir gidin ya. Gidin ya. Ah ah. Bu ne ya? Gidin kardeşim. Rahat bırakın beni. Ben güzelce lootumu yapayım. Yaman sataşıyorsun. Git kurt kardeş çık. Ah. Burası da buna kaldı. Ölme sakın he. Düştüm ben. Abla ölme. Canın azdı gördüm ama benim de büyük tüfeğim yok ki. Uzaylı tabancam var. Öldürebilirsin.
Aa bakın. Karanlık ormana gidiyor burası. Açayım şurayı. Açalım. Evet. Orada kurt varmış orada. Az kalsın yakalanıyorduk. Lan. Kömür. Kömür mömür ne bulursam alacağım diyecektim de. Git. Git. Ya.
Get yavrum get.
Ben size... Canım az lan. Ölüyordum. Yakıt kabını almak için yani bu kadar uğraşılmaz. Aa, canım az. Git. Aa! Kurt beni ısırsaydı ölecektim. Ah, ben geldim. Evet, bunları topladım.
Tüm yakıtları bana ver, ben hepsini beraber açacağım.
Tamam at. Al kömürü de. Oo, ateş. Neyse. Abla bak, burada benim odunlarım var.
Hı hı.
Onlarla neden dövüşüyorsun? Aa, şuraya bak. Sen kimsin lan? Bam. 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 Ya bunu öldürmeme gerek yok. Boş boşuna mermilerimi harcadım. Onun yerine dışarıda loot yapmalıyım.
Savrulur zaman.
Abla.
Hı.
14 dakika oldu.
Tamam.
Uzun değil mi?
Uzun kapat. Bir şey yapmıyorsun zaten.
Evet. Uzun sürdü ya. Neyse, bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.